Çocuklarınız dondurma mı istedi? Hemen dolaptan çıkartın. Mis gibi organik dondurma. Evet arkadaşlar, Hayrişin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün size ev yapımı dondurma yapacağım. Muzlu dondurma. Şimdi malzemelerimize gelelim. Bir buçuk bardak şekerimiz var. Bunu tencereye alıyoruz. Üzerine bir bardak süt. Ocağımızın altını yakıyoruz. Sütümüzün bir taşım kaynaması lazım. Kaynayıp soğutacağız. Geri kalan malzemelerimiz. Bir paket kremamız var. üç dört tane muzumuz var. Bir limon, vanilin var, bir tane şekerli vanilin. Çok kolay, evde olan malzemelerle. Kavunla da yapabilirsiniz, çilekle de, şeftaliyle de. Benim muz vardı, bugün muzla yapacağım. Muzlarımızı soyuyoruz şimdi. Evde kalan yumuşamış muzlarım vardı, ben onunla yapıyorum. Çocuklarınız dondurma istediği zaman hemen dolaba koyun, çıkartıverin, yesinler. Hazır almaya gerek yok. Şimdi muzlarımızı mikserle eziyoruz. Limonumuzu yıkadım. Kabuğundan biraz rendeleyelim. Aroması için. Bir tane şekerli vanilimiz vardı, onu döküyoruz. İyice eziyoruz bunları. Pürüzsüz bir hale getirdik. Evet arkadaşlar, sütümüze bir bardak şeker katmıştım. Ocağa koydum, bir taşım kaynattım. Sonra soğumaya bıraktım, iyice çırptım, soğuttum. Üzerine bir paket kremamız vardı. Kremamızı sıkıyoruz sütümüzün üzerine. El çırpıcısıyla iyice çırpıyoruz. Birbirine karıştırıyoruz bunu. Şimdi bunu ezdiğim muzun üzerine döküyorum. Evet arkadaşlar, sütle kremayı karıştırdık bir güzelce hemen. Ezdiğimiz muzların üzerine döktük. İyice çırpalım. Az malzemeyle bir, bir sürü dondurmamız olacak. İsterseniz bir defa daha mikserden geçirip iyice pürüzsüz olsun. Şimdi bizim yapacağımız bir saklama, böyle bir saklama kabına döküyoruz dondurmamızı. Ağzını kapatıyoruz. Buzluğa atıyoruz. Bunu her yarım saatte bir çıkartıp güzelce karıştıracağız. Kaşıkla karıştırın. üç dört defa falan yapacağız bu işlemi biz. Daha sonra gösteririm size karıştırırken. Biraz donsun. Evet arkadaşlar, dondurmamız şu an oldu. Buzluktan çıkardım. Bakalım bir. Oo, nefis bir dondurma olmuş. Bakın.
Dondurmamız dün yapmıştım. Dolaba attım derin dondurucuya. Bir saate bir karıştırdım. Bir saate bir karıştırdım. Saat başı yani karıştırıyorsunuz. Sonra akşam attım dolaba, buzlukta kaldı. Sabahleyin çıkardım. Tam bir dondurma olmuş. Çocuklarınız dondurma mı istedi? Hemen dolaptan çıkartın. Mis gibi organik dondurma. Bunu yaptığınız zaman zaten marketlerden, dışarıdan dondurma yemezsiniz artık. Afiyet olsun. Bunun içine badem, fındık, fıstık da koyabilirsiniz. Ben koymadım ama evde yoktu o an. Siz koyabilirsiniz. Tariflerim sayfamda, takip etmeye devam edin.